Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Wulfz Fatih Karagümrük'te karşı karşıya geliyor. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi 7. hafta mücadelesinde Sarı lacivertli ekibimiz bir maç eksiğiyle geride bıraktı. 5 haftada 5 galibiyet aldı ve namağlup şekilde yolun 15 puanla devam ediyor. İlk düdük geldi ve maça Fenerbahçe'miz başladı. Fatma'dan sol kanada doğru uzun bir top. Lara Ivanusa var o noktada. Savunma bu topu karşıladı. Topun düştüğü yerde Ecem. Lara var yanında, şimdi onunla oynadı. Lara Ivanusa, Ecem koşusunu sürdürdü. Lara topu rakibinden kurtardı. Zenatha Coleman. Nina. O da bu dakikalarda rakip yarı sahada. Meryem atak yönü sol kanat. Busem iyi ortalar yapabilen bir isim Busem. Şimdi topuk pası Meryem. Daha geriye döndü Meryem. İlayda baktı ceza sahasına. İlayda yaptı ortasını. Kaleci rahatlıkla bu topun kontrolünü sağlıyor. Coleman. Coleman topu rakibinden kurtardı. Busem şimdi Fatma Kara. Fatma Kara Şahinbay savunma arkasına Yağmur'a doğru. Yağmur kontrolü iyi ancak sonrasında savunmanın müdahalesi var. Atağımız sürecek. İlayda Civelek. Kristina sonrasında Setenay. İlayda Meryem. Atak yönü sağ kanat Ecem. Üstünlük golü arayışlarımız sürüyor. Ecem ceza sahasına doğru uzun bir top Zenatha Coleman. Bu topu kontrol edemedi. Ecem'den bir anda savunma arkasına harika bir top ancak. Busem. Lara. Lara yeniden Busem'i düşündü. Topu da kazanmaya başardık. Yağmur şimdi Busem'in koşu yoluna. Busem yanında Sıla var. Sıla riske girmedi. Topu dışarıya uzaklaştırdı. Paslaşarak kullandık. Ceza sahası dışında Meryem. Bir kez daha İlayda. Bir fake İlayda'dan. İlayda yaptı ortasını. Savunmada yükseklik kazandırıldı bu topa. Topun düştüğü yerde Kristina var. Değişiklik gerçekleşiyor. Kaptan Fatma Kara Şahinbaş oyuna devam edemiyor. Gülbin Hız 44. dakikada oyun alanına dahil oldu. Nina şimdi rakip yarı sahaya, ceza sahasına doğru uzun bir top. Arka direkte Yağmur var. Yağmur'un kontrolünde bu top dışarıda. Sol kanattan köşe vuruşu kazandık. İlayda paslaşarak kullandı. Coleman girdi ceza sahasına. Zenatha Coleman. Coleman'ın vuruşu savunmadan Narin. Pozisyon geliyor bir kez daha ekranlara. Ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı ancak kaleciden önce Narin'in müdahalesi var. Son hücum olabilir ilk yarıda. Garip bir organizasyon var konuk ekipte. Zannediyorum ki doğrudan kaleye düşünebilirler. Ceza sahası dışından bir şut top. Doğrudan dışarıya gidiyor ve ilk 45 dakikayı bitiren düdük de geliyor.
İşaret geldi ve ikinci yarıya konuk ekip vuruşuyla başlandı. Sol kanada doğru uzun bir top. Maria Brada araya girmeye başardık. İlayda. Meryem. Meryem'den sağ kanada doğru Lara. Lara Ivanusa. Lara'dan Coleman'ın koşu yoluna bir pas düşüncesi ceza sahası içine Ruamba. Coleman'dan önce araya girdi. Şimdi pasını da aktardı. Gülbin. Ecem. Ecem'den Zenata Coleman'a, savunma arkasında Coleman'ın koşusu var. Kaleci de açıldı. Coleman rakibinden sıyrılırken yerde kalıyor. Ve 54. dakikada penaltı kazanıyoruz. Zenata Coleman savunma arkasına hareketlendi. Ecem'den savunma arkasına gerçekten müthiş bir pas. Kaleciden sıyrıldı, yerde kaldı. Penaltı düdüğü de geliyor ancak. 55. dakikanın içindeyiz. 0-0'lık eşitlik var. Uyarılar geldi. Coleman geldi. Zenata Coleman kaleciden sekti top. Bir kez daha Coleman ve gol. 55. dakikada seken topu tamamlıyor Zenata Coleman. 1-0 öne geçiyoruz. Penaltı vuruşunda kaleci Madison Abigail işte burada topu kurtardı ancak seken topta Zenata Coleman topu ağlara göndermeyi başarıyor. Nina, top hala onda. Şimdi Nina'dan Coleman'a doğru uzun bir top. Ruamba bu topu da karşıladı. Meryem atağımı sürecek Meryem. Ecem. Lara var önünde. Ecem doğrudan ceza sahası için düşündü. Yağmur ceza sahası içinde kontrolü iyi Yağmur. Açısı daraldı Yağmur. Son müdahale Ruamba'dan köşe vuruşu kazandırıyor bizlere Yağmur Uraz. Setenay, Busem bu topu da karşıladı. Maria İliç, Busem'in baskısı sürüyor. İliç, Narin, döndü geriye Abigail ve değişiklikler gerçekleşecek. Cansu Gürel sakatlanan Ecem yerine oyuna dahil oldu. Dördüncü değişikliğimizde de maçtaki tek golün sahibi Zenata Coleman kenarda. Daniela Alice kalan bölümde oyunda olacak. Çekti topu İlayda. Pasını da aktardı. Alice'in arkasında kaldı bu top. Baskıyla topu kazandık. Alice. Alice rakibinden topu kurtarmayı başardı Alice. Pasını da aktardı Alice. Meryem. Meryem'den sağ kanada Zeynep'e doğru. Zeynep ceza sahasına girdi. Zeynep Kerimoğlu vuruşunu da yaptı kaleci. Baskımız sürüyor, topu kazandık. Zeynep'ten Yağmur'a. Yağmur'un vuruşu kaleci. İki pozisyonda da ikinci golü izin vermedi Madison Abigail. İşte pozisyon. Zeynep Kerimoğlu ayağından açılan pozisyonda şutu çekmeyi başardı. Sonrasında pasını aktardı Maria İliç.
90+5 oynanıyor artık. 6 dakikalık bir ilave gelmişti. Baskıyla topu kazandık. Ceza sahası içinde Zeynep Kerimoğlu. Zeynep'in vuruşunda top direkten döndü. Baskıyla topu kazandık. Zeynep Kerimoğlu bir anda ceza sahasına girdi. İyi de vurdu ancak direkt gole izin vermiyor. 90+5. dakikada ikinci gole çok yaklaştık. 90 dakikayı bitiren düdük sonunda geliyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi 7. hafta mücadelesinde Wulfz Fatih Karagümrük'ü 1-0 mağlup ediyor. Maçtaki tek golümüz Zenat'a Coleman'dan geldi. Bir kez daha hatırlatalım. Wulfz Fatih Karagümrük'ü sahamızda 1-0 mağlup ettik. 6'da 6 yaptık. Tek gol 55. dakikada Zenat'a Coleman'dan geldi. Duraklama bölümünde de Zeynep Kerimoğlu ile ikinci gole yaklaştık ancak direğe geçemedik. 3 puan bizim. Yolumuza namağlup şekilde devam ediyoruz.